Efendim bakın benim Şükrü'ye. Ay oy ya diyor musun sen? Hiç kalkma aman. Aman yerin çok rahat senin. Kuzucuk. Şşt. Allah'ım öyle güzel yerde ki yalnız güneş o kadar güzel ısıtıyor ki. Yalnız az önce ne oldu biliyor musunuz? Böyle bir ayakta uyur gibiydim. Allah'ım nasıl ayılırım ederim derken bulaşık şey yapıyordum. Sen elimi kes. Bardak kırıkmış, tabanı patladı, elimde kaldı. Çay koyuyordum orada, pardon. Ayıldım, direkt ayıldım, direkt. Allah'ım dedim herhalde bana bu bir şey olarak. Şöyle bakın elime de, elim kanadı ama elimi göremiyorsunuz herhalde. Neyse. Şükrü. Güneş çok güzel değil mi? Bak orada da sana bakan var. Sen az değilsin sen de. Bak bak Şükrü'ye çağırdı, bak bak bak. Hadi bak, hadi bak, hadi bak. Evet, direkt kendime geldim. Elim öyle olunca ister istemez. Rehin aldıydı. Bunun adı neydi bunun?
Yoruldu, yoruldu. Vegas.
Vegas. Vegas, Vegas. Bunu sevdim de sonra benim montumu aldıydı, beni bırakmadıydı. Az değil, az değil var ya bu.
<laughs> Ben de oyun oynasın diye bırakmadı seni.
He he işte benle kalsın istedi.
Senle.
Ben de kalamadım. Değil mi çocuğum? Şemsiyede mi yiyeceksin çocuğum?
Şimdi merak ediyor.
Alayım bunu. Alayım bunu. Sen gezmeye mi çıktın oğlum?
Merak ediyor. Ee, gezdireyim dedim ya.
Anam. <laughs> Gezmelere mi çıktın? Vegas. Vegas. Hoş geldin. Bak bak bak, her tarafa bakmak istiyor illa. Orada ne var diye acaba?
Oğlum gel.
Çay vereyim çocuğum, içer misin?
Ha, yok çıkacağım. Az bir sen gezdirirken yanına bir uğrayayım dedim.
He. İyi yaptın.
Bir getireyim yanına dedim.
İyi yaptın, bu herifi getirdin demek. Hı hı. Anam. Anam, anam, anam gel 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 gel. Gel Vegas gel. Bak bugün biraz şeysin ama ha. Bugün gelmemek için direniyor bu.
Yoruldu yoruldu.
Oğlum. Oğlum. Sen gezmeye mi çıktın abiyle? Oğlum. Evet çıktım şimdi şeye gidiyorum. Uygun A V M'ye e, tam gidiyorum. Müşteri aradı. Çay istedi. Ay. Bir dakika geçeyim de. Hemen döneceğim. Fiyat öğreneceğim. Hemen geçiverdim. Araba desen çok sabırsızlar. Hiç yol verme yok çok şükür. Evet. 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 Buhar makinem geldi. Buhar makinesi o temizlik için ne zamandır aklımda olan, bir türlü aklımdan çıkmayan bir. Bu akşam temizliği deneyeceğim. Size de gösteririm nasıl oluyor. Bekliyordum ben de.
Allah razı olsun, arkadaşımın kartıyla taksit yaptırdık. Yaptırdık. Bilgileri bende olmayınca yani kendi üzerine aldıydı. Adresi buraya verdiydi. Sadece buraya getirsinler diye. Adres burasıydı. İlk defa da bana kargolar geldi yani. <laughs> Başkasına geldiği için. Oh. Şeyi kaldırabileceğim yavrum. Şu altından çekebileceğim mi? Az dur. Az. Bunlar ne yapmış böyle?
Lütfen. Oh, güzel ambalaj etmişler.
Aa, ben de diyorum ki bunda mı gelecekti bu diyorum.
Güzel ambalaj yapmışlar.
Bakar mısınız anam? Özenle şöyle göstereyim. Evet. Burada nasıl kullanılacağı dair gelmiş. Burada aparatları. Hepsini buraya koymuş. Bakacağım tabii bunların hangisi hangi ne işe yarıyor. Kullanan var apartmanda. Sorarım olmadı. Bezleri şöyle. Bezleri biraz ince demişlerdi. Olmadı bez değişimi yapabilirim. Aslında kalın görünüyor da ince dedikleri tabii kullandıkça buhardan herhalde. Şu bezleri. Yine şöyle bir aparatı var. Bunlar fırın falan olması lazım. Deri zararlarını falan. Ee, çubuklar var. Bunlar yine. Hepsini öğrenmem lazım. Şu neymiş onu da bilemedim bakın. Bu neymiş kaşkın ya? Heh, şöyle var. Bu yer için. Bunu biliyorum da. Şunları bir alayım bakayım. Evet, süpürgesi de içinde. Şöyle bir süpürgesi. Süpürge dediğim hani şeyleri. Ha, bak burada yine var aparatları. Küçük küçük aparatları var. Su koyma şeyi var. Hmm. Şeyi inceymiş. Pardon, yeri iyi de bunu iki kat takmak lazım olmadı. Yıkanıyor mu onu da bilmiyorum da. Mandalı herhalde.
Annemle. Bu şey kardeşimle.
Aparat olarak yine böyle bir şey var.
Bir kapı.
Buyurun. Şöyle yapayım bari. Akşam ne de olsa eşim yatak Allah'ın izniyle bunları halledeceğim. Eve götürürüm. İyi olur.
Ben de şöyle koyayım da. Tabii bir de bunun kapatması var. Kapatamayacağımıza göre şöyle koyayım. Zaten evde açılacak bunlar.
Yani.
Gerek yok.
Bezleri nasıl takacağım?
Bezleri şöyle yanında zaten. Şu şurayaydı. Tamam, bu da burayaydı.
Bunu her şeyi yıkayabiliyorsun değil mi?
Garantisi herhalde bu. Evet. Bunu güya e, şey için, koltuklar için aldım. Sandalye, koltuk. Şunlar buna da takılacak.
Ona da bez takacağım mı?
Bunlar da var. Diyorum ya ben şimdi şey, Zahide'nin kızında var bundan, aynısından. Bir üst komşumda var. Bu da almış aynısı. Nasıl kullanıldığını da gösterirler bana. Bakarım ben, defterde gösterirdir zaten.
Anne.
Aha.
Bir
Düşmeyelim lütfen. Evet, bana hayırlı olsun inşallah.
Ha?
Güzel güzel temizlikler.
إيه.
Şu anda bir bakayım defterciğine. Buhar geçişim yapıldığı yer, aparatı, aksesuarları bağlanmış.
والله ما اعرف أنا كل شيء تنبيه. كل شيء ما ما بكر معي.
Ha.
كيف ما نهار أكل كانت معاشنا أكل العقل تعطوها منه.
Buharla birlikte bir miktar su çıkabilir diyor. İlk kullanımda buharla birlikte bir miktar su çıkar diyor. İlk kullandığınızda.
إيه.
Sonra geçermiş herhalde.
شو تسوي انت؟ صار صدقة.
Pencere mevzusu.
صار صدقة دي بوجه.
Nozutu. Pencere için. Anladım.
ايه بعدين باخذ تليفون عنده معي تليفون.
Öğreniriz, öğreniriz. Hiçbir şey kalmaz.
ايه نهار ايه انت رديتي علي النمرة كتبتوها zaten ايه.
Allah'ın izniyle. Şurada su koymak için kunisi. <laughs> Kunisi. Yalnız kapatmak zor.
النمرة
Bunu böyle şimdi alganşıma koyacağım mecburen. Şuraya koyayım koltuğun.
لا على على شيء ما على أساس ما قدرت.
Ay. Bunu böyle.
برضه كم
İyi dursun da.
شو السوي ما
Melek'cim hayırlı işler.
Sağ olasın.
Ha, Melek, ben sana şey soracağım.
Heh.
Az önce beni aramıştın ya.
Hı hı.
Abi kira davası evin için söylemiştin ya.
Evet.
Annemde de bilgi var mı zaten? De, bilgi de bak şunu söyleyeceğim ben şimdi.
Hı hı.
Sizin Zahide abi diye bunu söyle bak.
Heh.
أنا ممنون çok şükür ya.
Bak buranın şimdi depozito varmış.
Aa, kirayı on üç demiş.
Yok on beş.
Kesin ما داخل يصير قال
on beş lira kirası varmış.
on beş dedi bir tutum.
on beş lira depozito varmış, otuz bin lira.
Oo.
Verebiliyorsa sıkıntı yok.
شو السوي دامني قاعد يقول
on üç dedi şey ya.
Annem sormadan şey yapma dedi. Kim?
Zahide abla on üçmüş
Hayır,
إيه ما ما
dedi.
on beş bin lira.
معي
Yanlış duydu o zaman.
Evet. on beş bin lira kirası varmış.
إبراهيم ماشي ما مش ما معي.
Ha, o zaman iyi baksın.
Anneme bilgi bırakılmış yani.
إيه كله كل شيء.
Verebiliyorsa sorayım, öğreneyim. on beş lira depozito var. otuz bin lira verebilecek mi kapına hemen?
بقول لك ما معي بنجات ما معي شيء.
Ben şimdi onu şey, onlar aslında emlakçıdan çıkarmak istediler onu.
تمام
Kiralık ev var bizim
Sahibini bulur, yani konuşur
آه
yengemlerin gözünde de.
ama işte otuz bin lira verebilir mi
أنا شغل بدور عليه تمام والله.
Ee, emlakçıdan çıkarmak istediği şöyle
hemen kapına yani?
ها
çıkarmak istediler.
Ha?
Kendilerine normal şey istediler.
إيه هذا هذا شو
Ne?
Ev sahibiyle anlaşalım.
لا نهار حبيبتي مش توشي عشان خبر عشان خبر
Güya depozitosunu istemezler gibisinden.
Ben de anlamadım, biliyorum yani. Ama otuz bin lira vere yok istiyorlar.
kaymak شيء.
Ev sahibi istiyor depozitoyu.
Ha.
on beş bin lira depozito varmış.
Şimdi arkadaş İbrahim de yaptım mı?
Verebiliyorsa sıkıntı yok.
Depozitoyu o zor zor.
Xeyirci.
otuz bin lira kafadan verebilecekse.
Bende de olmaz. Ben zor derim.
Ya bunu da verir tamam.
Bakarsın pat diye çıkarıverir.
İşte sen sor. Bak telefon varsa Zahide ablaya sor. Ben sorarım, öğrenirim.
Açacağım şimdi. Şimdi açacağım.
Hasin sor, öğreneyim bak.
Komşumuz oğluyla gelinini arıyor da oraya.
İşte onu sor.
Ne yaşa.
Sıkıntı olmasın bak. Sonra bana söyle yani bir şey sormaya gerek yok yani.
Tamam. Ben söylerim şimdi. Evet. Bu da kaşıklık. Akşamlar efendim. Bu arada Regaib kandilimiz mübarek olsun hepimizin. Ben de yastıkları taktım birazını. Yıkadım bunları. Koltukların yastıklarını çıkardım çoğunluğunu ama çıkarması bir şey değil. Takarken zorlanıyorum. Mecbur. Ne yapacaksınız? Çıkardınız ki yerine de takacaksınız. Biraz zorlandırıyor insanı ama şu şeyim incem nerede diye bakıyorum. Evet. Şunu takayım öncelik. Ezan da okunuyor. Ezan inşallah. Buharlı ne de olsa makineyi de aldım ya. Şimdi bu akşamdan birkaç şeyi yıkayacağım. En azından e, az bir şey kalsın ki e, yapabileceğim az olsun. Zor çünkü hepsi bir anda olmuyor biliyorsunuz. Özgür de şimdi kaşıklıkları falan yapıyor. Getirecek. O kaşıklığın içini de aldı. Dedim en azından şu kaşıklığı halledelim. Diğerlerinin altı yok. Onların altlarını onları da koyacak oraya ama altlarını sonradan yapacak. Gözlerini.
Evet.
Evet böyle temiz temiz. Yalnız şurada iki tanesi çok zorlandırıyor. Şunu ben sonradan aldım da. Bunu e, nereden aldık kız? Bir şey. Ay unuttum bakın. Adını unuttum adını.
Çok güzel.
Bunu çok severek aldım da ama bunu da var ya geçirmesi o kadar zor ki. Şimdi tek taraflı değil bunu. Çift taraftan takıyorsunuz. Biraz iki tane, iki de farklı renk almıştım. Bunları. Bakalım.
Ama onda kakan çok zor oluyor.
Evet fermuarı zarar vermeyeyim diye.
Evet. Hoş geldin.
Arkayı taktın sandım da.
Hı?
Aşağısı mı o?
Ne?
Aşağısı mı?
Anlamadım ki.
Ben kaşıklığının arka altını taktın zannettim de diyorum da.
Yok ben tuvalete geldim öyle toplamadım ya.
Evet, anladım.
Gelirken bir tanesini getireyim dedim.
İyi yapmış. Ay, havlu toplaması var ya arkadaşlar. Takması çok zor hocam. Niye gülüyorsun? Bunun şeyi dar çünkü. Geçirmesi zor. Heh, bir iki geçirdim işte. Birazdan da ne yapayım? Evet. Şöyle yaptık. Azıcık da şöyle ezelim biraz. Çok kaba olmasın. Kullandıkça eziliyor zaten de. Evet. Şöyle bir şey oldu. Neyse, tertemiz olmuşlar ya. Önemli olan yıkanınca gerçekten tertemizler. Benim diğer şeylerim nerede acaba? Ah.
O fındıkçının adam çocuklarım.
Yok yok. O şey Muhammed vardı ya.
Ha.
Ee, ondan sonra şunları geçireyim. Bugün ay, neyse. Diğerlerini de göstereceğim. Tekrar çekim yaparım. Evet, burayı böyle hazırladık. Gözde yapacak. Evet, kuplarımız da böyle. Evet. Kulp da böyle büyük demişler ama hiç de büyük olmadı. Güzel de durdu.
Bak. Kız ne daha kiraz olsun çok.
Ay pardon. Durun durun. Evet bakın. Böyle oldu. Ayrıyeten yine kupları da büyük diyorlar ama birisi demiş de hiç de büyük olmadı. Çok şık durdu. Bakın. Şık oldu. Bu da Sercan'ımın bayağı bir gençliği. <laughs> Eski bir resim. Çok eski. Anneannesi saklıyoruz. Elif'imin magnet yaptırmıştım bir yaşında. Şöyle kuzucuğum benim. Evet.
Köyde ikisi bir gidiyorlardı. Hasan'la fasulelerini dikiyorlardı, pancarını dikiyorlardı.
Evet. Evet, şu da Elif'imin kardeşini.
Gelip gidiyor.
Mayneti, bir yaşı. Bunda maynet değil de şey yapmışlar işte, açacak. Bakın. Bunu da böyle yapmışlar. Ben de kızıma böyle yapmıştım. Hatırası işte duruyor. Kızım getirdi. Ben de dolaba koydum. Ayırt etmem. Çocuğum getirmiş. Kardeşinin resmi. Ayırt etmem asla. Denemek için bunu süpürdüm zaten. Verdim. Allah kabul etsin. Namazımızı da kıldık. Çok şükür.
Oldu.
Bakacağım şimdi buna. Hmm. Ben ne zannediyorum biliyor musunuz?
Ha.
Bunun diyorum önünde düğmesi şey yok ya, arkasındaymış. Benimki farklı mı diyorum kendimce de. Bu milletinki böyle geldi de benimki nasıl geldi diyorum.
Hı hı. Hı hı.
Bunları çıkarayım da. Bir aklım dedi ki üst kat komşu onu kullandı, aynısını kullandıkları için aslında çalıştırırken şey ayarından korkuyorum da. Ee, ayarı ne derece? Ayarda görünmüyor yani. Ayarda görünmüyor. Şu ağzını böyle çıkarıyoruz sanırım. Açık şöyle yukarı kaldırayım. Kendim de görünebileyim en azından. Evet. Bu aparatı böyle mi takılıyor acaba? Doğruymuş. Ha, şurada şeyi böyle. Oradan da suyunu da koyacaksın. Şöyle şöyle herhalde. Evet. Oh. Buna şimdi suyunu acaba ne kadardı? Bir şey gördüm, izledim çünkü. Genelde bir tane bir kap aktarmışlar. Bu da sert bayağı şey belli. Evet, suyunu koydum. Şimdi takıp basacağım, bakalım ne durumdayız. Ay, komşuya baktım ama namaz kılardır ya.
Kablosunu kurtarabilirsem. Dolanmış. Heh. Bismillahirrahmanirrahim. Allah utandırmasın. O yüzden bozmayalım da. Dur bakayım. Düğmesini niye basamıyorum ha? Bastım. Ay.
Kız yanında mı onun?
Açtım da. Niye düğmesi yanmadı onu anlamadım.
Para gene konuşuyorlar.
Herhalde ya yumurtacı. Yumurta geldi anne. Bu ışık niye yanmadı onu anlamadım biliyor musunuz? Şurasında ışık yanmıyor. Allah Allah. Arkasındaki yanıyor. Orası herhalde dolunca mı yanacak acaba? Kızım yedin mi yedin mi? Niye geziyorsun ortalıklarda?
Anne susadım da.
Tamam. Al suyunu haydi. Getir bana bardağı.
Anne bu ne kız?
Kaç kaç kızım. Kaç. Şurası neden yanmadı acaba onu anlamadım. Nerede onun?
Dur şuna bakacağım.
Ver kitapçığını bana bakayım.
Ha?
Kitapçığına bakmam lazım.
Arkadaşlar merhaba. Annem bir şey almış. Ben daha yeni fark ediyorum. Görmüştüm. Ama bilmiyorum ne olduğunu.
Merak ettim şimdi tabii şeyse.
Ben okuyayım istersen anne.
Hmm.
Ben okuyayım anne.
Az dur kızım, şeye bakıyorum.
Anne şu alınması gerek.
Kazanda su kazanda ne kadar su olduğunu bağlı olarak beş altı beşini.
Bu alınması gerek anne.
Aşkım bırakır mısın lütfen? El komut hadi bu ara. Olacak. Azıcık bir ısınsın. Tekrar kullanırken göstereceğim arkadaşlar. Evet.
Seyredecekler. Mesrur handan olacaklar.
Şöyle.
Bu ölçüye teselli etti ömründe. Cemal-i ba kemalin müşahedesiyle mesrur handan eyle ya Rab. Resul-i Sekaleyn Muhammed Mustafa Ra salavat.
Bakın.
İmam-ül Harameyn Muhammed Mustafa Ra salavat. Ceddül Haseneyn el Ahseneyn Ahmed Mustafa Ra salavat. Azan Kudara İcabet-i Dua Ra tekbir. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Velillahil Salat ve selamu aleyke ya Resulallah. Salat ve selamu aleyke ya Habiballah. Salat ve selamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Salat sana, selam sana ey Allah'ın elçisi.
Amin.
Salat sana, selam sana ey gelmişin ve geleceğin bir tanesi.
Amin.
Hayırların fethi, şerlerin defi, duamızın kabulü, Rabbimizin rızası için. El Fatiha.
Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Allah. Amin. Kızım nereye geçelim biliyorum. Çok şükür. Ya Rabbi çok şükür.
Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, velillahil hamd.
Yüzümüzü çok şükür. Allah. Allah.
Huzur huzur vermiş. Allah
Merhabalar efendim. Ben de çıktım şimdi. Can abi ne yapıyorsun? E, kızın doğum günü için. Doğum günü değil de bugünlük onunla alışverişini yapamayacağım. Yarın yapacağım da. Okulda şimdi bunlar hediyeleşme yapmışlardı. Kız hasta olduğu için sürekli gidemedi. Hediyesi de alınmadı bu arada. Arkadaşımla gideyim, bir küçük hediye de ben alayım. Okula teslim edeyim de geleyim. Saçı başı da yeni yapabildim. Hiç kendimde değilim kaç gündür. Esnaf da soruyor. Eşi var bir tanesinin de. Abla bu ne hal diyor ya. Seni biz böyle görmeye de alışkın değiliz diyor. Saç baş. <laughs> Dedim ki ne yapayım? Perişanım. Evde temizlik ayrı. İş gücü ayrı. Hangisiyle uğraşayım? Allah'ın izniyle işte gideyim işimi halledeyim. Ha bu arada şey diyeyim. Bu buhar makinesinin e, panel kapılarda kullanılmaması gerekiyor. Bunu fark ettim. Panel kapı dediğim hani yanlarını falan çok üzerinde şey yapmadım aslında. Buharını çok tutmadım. Kolay gelsin. Ee, çok üzerinde tutarsanız o yanlarında pervazları açılır gibi oldu. Çok aşırı şey yapmayın dedim en son ama kiri süper söküyor. Koltukta da biraz şöyle diyeyim iz bırakıyor, bırakmaz değil. Ama temiz yapıyor. Şöyle iz bırakıyor. Sanki böyle bir e, ütü yaparsınız da altında izi kalır ya. Böyle bir iz kalır gibi. Ama şey değil yani, temizlik önemli olan, temiz yapıyor. Koltuklarda falan kirlerini falan çıkardı. Çıkarmadı diyemeyeceğim. Tabii üstünden o kirler yumuşamışken ben de temizledim. Yerlerde daha denemedim bu akşam. Banyoyu falan bu akşam deneyeceğim. O da bakalım. Ay trafik sıkışmış cuma ya. Öyle bir yoldan gelmişim ki milletin tam bir hem de sakin bir yoldu burası. Hepsi bir araya gelmiş. Şimdi akşam da tuvalet banyoyu deneyeceğim. Bakalım. İşimi gücümü çok şükür yaptım. Neyse efendim. Ben burada vlogumu bitireyim. Ee, görüşmek üzere inşallah. Bugün de bunu hemen atacağım. Dönünce bir alışverişimi yapayım. Dönünce de gönderirim videomu. Allah'a emanet olun. Kendinize çok, çok iyi bakın. Görüşmek üzere. İnşallah akşama da bir video yapmaya çalışacağım.